Çağır. Geliyor mu? Gel. Geliyor mu? Neredeler? Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel gel. Gel küçük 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 küçük.
Şunu göstermeyince gelmez.
Gel göster. Gel küçük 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 küçük. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gözü kesmedi.
Gel.
Gel.
Kapıyı aç şu kapıyı.
Gel şuraya. Küçük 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 küçük. Gel. Gel oğlum. Gel küçük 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 küçük. Gel şuradan gel hadi gel. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel. Gel küçük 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 küçük. Geç hadi geç. Gelin. Ne dök lan? Niye ikiye dökmen de birine verin? İkiye böl. Gel küçük küçük küçük.
Lan git onu yalan.
Gel. Gel buraya gel. Küçük küçük küçük.
Gel gel. Gel gel. İlla oradan içecek arkadaş.
Annem nerede bak. Evet arkadaşlar, yavru kangallar hakkında da bir kısa bir video hazırlayalım dedik. O kadar çok uzun değil de. Şimdi yaklaşık bunlar 2 ay geçti artık. 2 aylık diyelim ya da. Erkek olanın ayak yapısından şöyle yakından gösterelim hepsini. Dişi olanı gösterelim yakından. Kuyruğu yarım doğuşta. Çoban köpeği arkadaşlar. Kangal kırması. Saf kangal değil de. Analar babalar çok güzel çoban köpekliği yaptığı için biz de getirdik 2 adet. Şimdi sabahları somun ekmek peyniri nasıl yiyor bak.
O peynirin suyunu döktüm şu anda da. Somun ekmek, süt, arpa unu. Üçünü karıştırıp sabah veriyorum. Arpa unu çok az karıştırıyoruz. Alışması için mecbur. Bizim burada yal dediğimiz arpa unu karıştırıyoruz. Şu anda başladım çok az. Birincisi o. İkincisi öğlen arası, bu bizim ekstra. Şu an saat 12'ye yakın. Ekstra ne veriyoruz? Hani biz peynirleri yaptığımız kalan sular oluyor. Peynir suyu diyelim biz buna. O kazan dibine sıyırırken onu veriyoruz. Çok seviyorlar bak. Peynir şeyler de var küçük küçük. Bak bir sinirlendirelim bakalım kızacak mı?
Vallahi ısırır elini de görün gününü. Abi bunun parçalarını atsaydın.
Ay.
Değme değme vallahi elin gider. Ay yemek yerken dokunulur mu? O yapmıyor.
Bu korkutmuş bunu.
O dişi herhalde.
Bu dişi korkmuş. O yüzden bir şey demiyor.
Ondan büyük ya biraz daha.
Öğlenleri dedik peynir suyu veriyoruz. Akşamları da tekrar süt, somun, bazen tavuk falan bulursak kasaplardan öyle besliyoruz yani. Heh, doyurdun gez artık. Erkek kaliteli ama erkeğe çok özenle beslemeye çalışıyoruz. Bakın gördüğünüz şeyin hepsini peynir. Bakalım arkadaşlar biraz daha büyüdükten sonra neler yapacaklar. Gerçekten çoban köpekliği yapacaklar mı? Nasıl olacaklar hepsini merak ediyoruz. Burada eğitim çok önemli. Hayvanları alıştırdık. Buzağlarla geziyorlar artık yani. Hiç bırakmıyor, gördünüz mü?
Ve dişi az bir şey bıraktı. Yarısını içebildi. O hepsini içti, daha yalıyor. Peynir çok hoşuna gitti. Al oğlum. Gel bakayım, al şunu da iç. Şş. Topiş. Buna da isim koymadık, o da var. <laughs> Hep içti bu. Ne? <laughs>
Ha? Gel.
Gider o, gezer artık, durma.
İyi büyüyecek ha. Buna azıcık da kırmızı biber yedirecek gayrı.
Hadi gez artık, gidiyor. Dişi gitti. Küçük küçük küçük. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kısa bir kangal yavrularımız hakkında video hazırladık. Büyüyünce az önce kızıyordum. Kısa bir video hazırladık. Siz de bu sırada tabi abone olun, beğenin. Videoların devamı gelecek. Herkese iyi seyirler.